yedi yaşındaki Sezen karnındaki bebeğiyle birlikte büyük bir vahşetin kurbanı oldu. Doğumunu heyecanla beklediği bebeğinin babası tarafından sokak ortasında önce öldüresiye dövüldü, ardından da on altı bıçak darbesiyle katledildi.
Karnında çocuğunla beraber öldürdü, kızımı öldürdü, vurdu öldürdü, cani.
Ne sabırsızlıkla bekliyorum seni dediği bebeğine kavuşabildi ne de kurduğu hayallerine. Henüz reşit bile değildi. Tam on altı yerinden bıçaklandı, karnındaki beş aylık bebeğiyle hayatını kaybetti. Kahreden cinayetin faili ise bebeğin babasıydı.
Eğer o adam cezaevine atılsaydı şu anda benim kızım ölü olmayacaktı. Ölü şu anda benim kızım ölü. Kim verecek hesabını?
İzmir Konak'ta yaşayan on yedi yaşındaki Sezen Ünlü bir süre önce yirmi dört yaşındaki Anıl Yolum'la arkadaş oldu. Genç kız hamile kalınca ikili evlenmeye karar verdi. Ünlü ailesi nikah için kızlarının on sekiz yaşını doldurmasını bekliyordu.
Ayrıldı, buraya gelindi. Kaç sefer dayak yedi evde. Geldi buraya, biz aldık onu.
Hamile olmasına rağmen sürekli şiddet gören Sezen Ünlü baba evine sığındı.
En son bu benim kızımı dövdü. İki, iki buçuk ay önce. Adli tıpa götürdüm. Adli tıptan rapor aldım. Çocuk bürosuna götürdüm. Şikayetçi oldum. İlgilenmediler. O adamı alıp cezaevine atmadılar.
Anıl Yolum takip ettiği beş aylık hamile Sezen Ünlü'nün yolunu kesti.
Genç çift bir süre bu noktada tartıştıktan sonra katil zanlısı Anıl Yolum on yedi yaşındaki beş aylık hamile Sezen Ünlü'yü tam bu noktada on altı yerinden bıçakladı.
Kız artık dö- dövülmekten bayılmış. Bayıldığı halde on dört on beş yerinden bıçaklamış.
Hem Sezen Ünlü hem de karnındaki bebek hayatını kaybetti.
İnsanların canını yakıyorlar. Buna bir çare bulsunlar.
Genç kızdan geriye sosyal medya paylaşımları kaldı. Bir de vasiyet bırakmıştı babasına. Eğer bir gün ölürsem gözlerimi bağışlayın. Olayın hemen ardından gözaltına alınan katil zanlısı cinayeti itiraf etti. İfadesinde ise Sezen Ünlü ile cep telefonuna gelen bir mesaj nedeniyle tartıştıklarını anlattı. Cani adam cezaevine kondu.